Of the eleven fifty-six Southern service to
Greenwich Market'ın hafta sonu halini göreceğiz.
Greenwich'i çok eski bir İngiltere bölümümüzden hatırlarsınız ama müzeye gitmemiştik, pazarına gitmemiştik.
Hatırlarsınız.
Genel bir Greenwich göstermiştik. Şimdi detaylı müzesiyle, pazarıyla Greenwich göreceksiniz. Belki pazarını diğer bölümde göreceksiniz. Belki pazarını bu bölümde görürsünüz, müzeyi diğer bölümde.
<laughs> Müzesinin diğer bölümünde.
Burak bilir, onu ben bilemem.
Greenwich her zaman huzur veriyor. Londra'nın böyle kalabalığından da biraz uzaklaşmak gibi, daha bir köy gibi. Adı zaten Greenwich Village. Şimdi Greenwich Village'in marketine doğru. Londra'nın en büyük marketlerinden biri, pazarlarından biri. Şimdi hafta sonu çok hareketli olduğunu duyduk. Ve çok da tarihi, on dokuzuncu yüzyıla dayanan bir tarihi var.
Hem Londra'ya çok yakın.
Evet.
Aslında Londra
Evet, yani London Bridge tren istasyonunda iki durak.
iki durak. Hem de Londra'nın o aşırı keşmekeşinden, karmaşasından uzak.
Çok gezentinin ilk Londra bölümünde bulacaklardır. dokuz sene önceki ama çok detaylı bir bölümdü. Ee, sıfır noktası Greenwich'ten geçen Time Museum, Zaman Müzesi. Onları mutlaka biliyorsunuzdur. Buraya geldiğinizde kaçırmazsınız.
Biz de gençtik be Burak.
Ee, zaman nasıl geçti diyeceğim. Oradan başladı, oradan geçti işte. <laughs> Şey yapamadık. Tutamadık zamanı. Nerede Greenwich Market? Hangi yoldan gidelim?
Az önce arkada konuşurken on dokuzuncu yüzyıl dedim. Girişte on sekizinci yüzyıl olduğuna dair net bilgi var. Greenwich Market bin yedi yüz otuz yedi yılından beri burada. Evet, Greenwich pazarına giriyoruz. Londra Pazarları serimizin en güzel duraklarından biri olacağı kesin.
Araştırdığınız zaman Greenwich Market Salı ve Perşembeleri göreceksiniz. Antika pazarı var diye göreceksiniz. Aslında her gün açık bir market ama günlerin temaları değişebiliyor sadece. Onun dışında her zaman markette gezebilirsiniz. Biz oğlumla şuraya gidiyoruz.
Hı. Crafts yani el sanatları, e, Greenwich Market'ta az önce Sedan dediği gibi Salı Perşembe yazıyordu ama market alanında her şey iç içe. Yani hem kıyafet, hem çiçek, hem, e, biblolar, el sanatları, şallar, oyuncaklar. E, Greenwich Market bayağı renkli. Hani Curcuna'ya yakın bir <laughs> e, kalabalıkta ve, e, yoğunlukta diyebilirim. Nefis işler ya ama çok pahalı tabii. Ne? Street food mu?
İşte Londra'nın en ünlü street food alanlarından Greenwich Market Street Food. Thai Kitchen, pizza, falafel olmazsa olmaz, bizden uzak, Allah'a yakın. Hot dogs.
Tay, Tay için de aynı şey geçerli bence.
Evet. Etiyopya mutfağı mı? İlk defa duyuyorum ve görüyorum Etiyopya mutfağı. Aha.
Sağda İtalyan var.
Ama böyle tatlı ekşi Çinler de geçiyor ha.
Geçiyorsa biz onları buluruz.
Ha. Gnocchi tortellini dün evde yaptık ama ya.
Evet.
Dün evde aynısını yaptık, Allah sizi inandırsın. Hamburger. Hadi karar verelim artık. Ya da bunu yiyelim. Ya da bunu yiyelim.
Kafayı kaldırıp nereye bakmaya çalışıyor olabilirsin?
Nerede? Japon, Kore. Aha.
Teriyaki ya.
Aa, Kore severiz ya.
Teriyaki ya.
Hadi Kore yiyelim. Bütün Kore'yi yiyebilirim şu an. <laughs> Hmm.
Ama benimkilerden değil bunlar.
Evet. Sweet chili sos ve soya sosu e, dumplinglere, sebze ve tempuralara da e, büyük jumbo karides ve e, mezgit balığı. Şöyle karışık bir kızartma tabağı aldık. İki tabağı. Benim de tatlı ekşi tavukla her zamanki gibi pilavım var. Hepsi on yedi pound. O kadar uygun ki. Yani Londra içinde bunları on yedi pound'a yemek alamazsın.
Alamaz.
Mümkün değil.
Ben de gözümü şuradan alamıyorum. Çok enteresan bir yemek pişiriyor.
Aa, orada şey, büyük peyniri üstü, etin üstüne şey yapıyorlar. Biraz cıvık oluyor o. Biliyorum, böyle peyniri tıraşlıyorlar.
Peyniri de yanında böyle şey gibi, ısıtıcı gibi bir şey var.
Evet.
Onun altında eritiyor peyniri.
Evet, evet, evet. Acayip bir şey. İşte bu peynir tıraşlaması bana bile ağır geliyor ki severim normalde etin üstüne peyniri hamburgerde falan. Ama lezzetli de görünmüyor değil. Bak işte falafel kötü söylemiştim.
Burgerlerin fiyatlarına bakalım. on iki pound, on pound. Gayet de büyük. Herkes elde ayakta mı yiyor ya? Elinde tutup. Eyvah. Bir köşe bulmalıyız kendimize. Böyle olmaz ki. Ya ama onlar restoranların yerleri değil mi? Bak şurada buldum Seda. Duvar kenarı buldum. Bizim çocuğumuz var. Buraya bize verin. Neyse oradan gelip şöyle bir köşe bulduk kendimize. Bir masanın ucuna kıvrıldık. Tatlı ekşi tavuğumuz ve Kore kızartmalarımızla on yedi poundluk öğlen yemeği ve Yekta'nın yemeği Greenwich Market'te hızlı hızlı çok gezenti devam ediyor.